Bizim tabii ki hazırlık dönemi bittikten sonra en önemli sürecimiz laboratuvara yumurtaları ve spermleri verdikten sonra bunların birleştirilmesi, mikroenjeksiyon yapılması ve ondan sonraki döllenme ve embriyoların bölünmesi ve daha sonra güzel bir embriyo oluşması süreci. Embriyolar laboratuvarda her gün inkübatörlerden çıkartılırlar ve mikroskop altında bölünmeleri kontrol edilir. Bu bir yarış gibi. Bir sürü embriyo önümüzde. İyi olan embriyolar öne geçiyorlar ve biz o iyi olan, öne geçen, hızlı bölünen güzel embriyoları rahmin içerisine koyduğumuz zaman beklentimiz dışarıda iyi bölünen embriyoların rahmin içerisinde de iyi bölünmeye devam edip rahim içerisine yerleşmeleri ve sağlıklı bir gebelik oluşturmaları. Bu yüzden laboratuvarda embriyoların bölünmeleri iyi olması bizim gebelik beklentimizi yükseltiyor. Ve 5. gün transferi dediğimiz bir şey de var. 5. güne gelen bir embriyonun, yani laboratuvarda iyi ilerleyen bir embriyonun rahmin içerisine konulduğunda gebelik başarısının iyi olacağını bekliyoruz hepimiz. Tabii laboratuvarda yavaş bölünen embriyolar gebelik getirmezler mi? Pek tabii ki getirirler. Ama hızlı ilerleyen bir embriyoya göre daha az gebelik getirirler. Laboratuvarda yavaş ilerleyen embriyoların sağlıksız olduğu ve sakat bir bebek oluşumuna neden olabileceği gibi halk arasında konuşulan da bir şey var. Bu doğru değil. Biz sadece embriyo bölünmesini rahmin içerisinde tutunmak açısından değerlendiriyoruz ve gebelik şansını etkiliyor sadece.